Yapacak çok iş var daha, yorulmak yok hiç bizlere. İşimiz gücümüz Türkiye, yetişiriz her yere. Gücümüz Türkiye, işimiz belediye.
yirmi bir ay önce bu meydanda Hekimhan halkına verdiğimiz sözleri bir bir tutuyoruz. Bunlardan bir tanesi de evinde hayvan besleyen üreticilerimize kış ayı boyunca beş ay süreyle yem desteğinde bulunacağımızı söz vermiştik. Geçtiğimiz yıl on üç bin beş yüz torba yemi üreticilerimize teslim ettik. Bu tamamen onların yaralarını sardı mı? Sarmadı. Geniş halk yığınlarının geçim sıkıntısı içerisinde ezildiği bir dönemde üretimin daha rahat yapılabilmesi için bir nebze katkı sunabildik. Bu yıl hedefimiz on beş bin torba yemi üreticilerimizle buluşturmak. Bugün sadece muhtarlarımızı buraya davet ettik. Sembolik bir tören yapıyoruz. Yemleri bize müracaat eden üreticilerimizin evine, her mahalleye, her köye, her mezraya, kapılarına belediyemiz görevlerince bizzat tes- teslim edeceğiz. Bu bir sembolik tören. Sadece bu faaliyetten varız? Hayır. Sosyal belediyeciliğin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal belediyeciliğinin her alanında varız. Eğitimde varız, sağlıkta varız, çevrede varız. Ve yıl iki bin yirmi beş biterken, iki bin yirmi altıya girerken bir sözü de burada daha vermek istiyorum ki artık çamurlu yollar diye bir şikayet almayacağız. Her köyde, her mahallede, her kapının önüne rahat ulaşılabilecek şekilde yeni bir seferberlik başlatıyoruz. Eğitimde öğrencilerimizin yanında geçen yıl yüz yirmi sekiz öğrencimize her ay, okulun açık olduğu her ay biner lira eğitim desteği burs verdik. Kimin oğlu kimin kızı demedik. Hangi siyasi görüşten diye ayrım yapmadık. Bu yılda yine ayrım yapmadan bize müracaat eden yüz otuz sekiz öğrencimize her ay bin beşer yüz lira bursları bu aydan başlamak üzere hesaplarına yattı.
Hizmeti, halka hizmeti, hakka hizmet olarak görerek yapıyoruz. Bizim yönetim tarzımızda şu partiye oy vermiş, bu partiye oy vermiş ayrımı yok. Köylü şehirli ayrımı yok. Zengin fakir ayrımı yok. İhtiyaç sahiplerinin her zaman yanlarında, her zaman destekleri olacağız. Bu arada sesimizi duyan herkese şunu da belirtmek istiyorum ki dönüşümle ilgili, çarşının yeniden yapılmasıyla ilgili bugün yıkım ihalesini alan firma makinalarını getiriyor. Önümüzdeki hafta içerisinde de yıkıma başlayacağız. Yapım on beş ay içerisinde yapılıp tamamlanacak. Hekimhan halkına söz verdiğimiz gibi büyük köyümüz Hekimhan'ı güzel bir şehir yapacağız.
Bu yapılan hizmetten dolayı Sayın Başkanımıza ve emeği geçene saygı ve sevgilerimi arz ediyorum. Çok teşekkür ederim.